Mandalina'nın kilosu 69. Yeşil mandalina'nın 85. Portakal 65 baht. Güzel fiyatlar. Arkadaşlar bir paket hurma 350 gram. Hatta yok pardon, bir paket değil, iki paket. Bir paket alana bir paket bedava. 700 gram olarak 105 bahta satılıyormuş. Para birimi olarak 1.1'e tekabül ediyor. Ortalama 95-100 lira arası falan. Bizim TL'ye çevirdiğimiz zaman. Burada balık reyonu var. Bayağı büyük bir balık reyonu. Fiyatları tek tek söylememe gerek yok sanırım. Kamerada çıkıyordur muhtemelen. Şöyle gösteriyorum. Ahtapot bacakları. Sanırım 110 baht bir paketi diye tahmin ediyorum yani. 110 baht ya da 129 baht arası olabilir. Şu ne acaba ya? Ben bunu bir öğreneyim. 5 kilosu 3250. Spesiyel diskont diyor ama bu ne acaba? Arkadaşlar öğrendim. Fişin iç kısmıymış. Yine çeviriden siz de bakarsanız 3250 baht yazıyor. 5 kilosu bir paket. Yani kocaman. Bakın tavuk kiloları. Tavuk bacakları, göğsü. Şurada kıyma var. Kıymanın kilosu kaç para acaba? Kıymanın kilosu 103 bahtmış.
Bunlar bacaklar var. Baştan sona gelelim bakalım. Fiyatlar çok cazip. Yani Türkiye ile kıyaslanan en güzel şey bu olabilir sanırım. Kaşar peynir fiyatlarına bakar mısınız arkadaşlar? 229 lira diyor şuna. Türkiye'ye en çok bu benzediği için ben bunu alıyorum ama 2 kilosu 680 baht diyor. Çok güzel, ciddi bir para. Yani hani avantajlıydı bu ülke, ben onu anlamadım. Yani çok uçuk fiyatlar var burada. Çözemedim. Evet, 2 kilo dilimlenmiş patatesi 175 bahta satılıyor. Burada küp küp satılanlar var. 69 bahta 1 kilosu. Değişik kızartmalar var. Onların yöresine ait nuggetlar var. 129 bahta. Yani bu konuda evet. Bu konuda güzel de ya açıkçası şu alanda domuz, ördek, kuzu, tavuk, dana, bunlar haricinde geri kalanları pahalı gibi duruyor. Şimdiye kadar yaptığım gözlemlerde bu çıkıyor ortaya ama yine de detaylı bakmaya devam ediyoruz. Bak ördekler mesela 257, 239 gibi bahtlara satılıyor kilosu. Yani bizim ülkeye göre ördekler biraz daha ucuz. Şimdi bakalım tencere, tava, elektronik ıvır zıvırlara bir bakalım. Fiyatlar nelermiş. Mesela burada toplu bir A4 kağıdı var 102 bahta. Toplu bir şekilde satılıyor. 2, 4, 5'li 419 baht yazıyor. 429, 469 gibi kalitelere göre değişiyor tabi. Defterler var 65 bahta. Toplu yine satılıyor burada.
Dosyalar 99 baht. Kalemler tekli, ha toplu. Ben de diyorum tek, lan diyorum tekli bu kadar para olur mu anasını satayım. Toplu satılıyormuş. Gerçi burada hep tekli satılan bir şey yok gerçi burada. Hep toplu satılıyor. Mesela atıyorum falçata bak üçlü satılıyor. 145 bahta. Tabii daha değişik halleri veya daha fazla olarak var. Bıçaklı olarak satılıyor küçük. Bizim gerçi bunu inşaatta kullanmıyorlar da 95 bahta satılıyor. Tanesi 15 bahta tekabül ediyormuş. Tane hesabı da yapmışlar yanına. Yani Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırma bunları yapamayacağım. Çünkü fiyatları tam olarak bilmiyorum Türkiye'deki. Ama genel olarak fiyatlar bunlar. Burada masalar var. 600 bahta. Şöyle bir yemek masası. Başka neler varmış burada? Raflar falan var. Bu neymiş? Ha, büyük yemek masası bu. Büyük yemek masası 2190 baht ya da 190, 1900 baht ya da 2200 baht. Tam emin olamadım çünkü bu buraya gösteriyor, bu buraya gösteriyor. Şunun ayaklı takılı. Büyük ihtimalle ayaklı veya ayaksız diye mi ayırıyorlar acaba? Tam olarak emin değilim. Bir de burada şöyle bir şey yapıyorlar. Bu market arabalarını sabit bir yere koyuyorlar. Orta alanda bir yer yapmışlar. O alanları koyuyorlar. Gezmeye dolaşmaya devam ediyorlar. Alışverişlerini yaptıkça gelip içine dolduruyorlar. Yollarına devam ediyorlar. Kimse kimsenin arabasına da karışmıyor. İşine de karışmıyor. Ha bak burada tencere tavalar var. 1000 bahta satılıyormuş. Ne acaba? Ben de pek anlamam ki tavadan. Çanaktan, çömlekten. Şöyle merak edenler için fiyatları tek tek şöyle gösteriyorum. Evet bakın bir avantajlı şey daha. 40'lı rulo tuvalet kağıdı mı oluyor bu bakayım. Evet tuvalet kağıdı 40'lı 120 baht.
115 bahta varmış şu markanın, 203 bahta varmış şu markanın. Evet, buradakiler bazı şeylere önem veriyor. Bakın şöyle 890 bahta sanırım çamaşır için mi? Tabii yok, bulaşık içinmiş, bulaşık sabunu.
1,047 บาท
Bu kadar alınan şey 1000 baht 47, yok 1000 baht 50, tabii 1050 baht, 1050 bahtmış. Yazıları çok değişik olduğu için biraz zor okunuyor. 1050 baht.
มันก็ไปซื้อผักยาย
Bir de kaşe işlemi var. Kaşe basılıyor. Kaşe basılmadan kapıdan dışarıya çıkamıyorsun. Yani aldığın ürünleri tasdik ettirmen gerekiyor. Bu da bir enteresan bir durum. Yani tasdik etsen ne olur, etmesen ne olur. Yani kasadan geçmişiz. Sadece tek amacı kaşe vuruyorlar. Enteresan bir durum.
ไหนอะโวคาโด
อะโวคาโดไม่ได้ค่ะไม่สุกค่ะ
อ๋ออะโวคาโดไม่สุก
มันไม่
เอาน้ำส้ม
เอาส้มอย่างเดียวหรือส้มมะนาว
ส้มอย่างเดียว
เอาอะไร
เอาส้มมะนาว
ได้หกใบส้มมะนาว หกใบค่ะ
อืม มันไม่เปรี้ยว
ไม่เอาน้ำอัดลม
สตรอเบอรี่
แก้วเท่าไหร่คะ
กินสตรอเบอรี่ด้วยกันเลยเนาะ ยาคุกปิโป้นะ ยาคุกปิโป้กับสตรอเบอรี่ค่ะ
กับอะไรนะคะ
กับสตรอเบอรี่กับยา
Şakalar için birebir ya. Krema gibi çıktı. Bizdeki milkshake işte.
Ve fiyatları da değişiyor yani. 40 ile 50 arası. Kokteyller 50. Ve bazı meyveler 50. Sabit tek çeşitler 40. Diğerleri iki çeşit olan istersen 50. 3 çeşit 60 sanırım. Markette video çekmenin yasak olduğu için çok fazla çekemedim. Ve daha çok konuşamadım da zaten dikkat çekmesinler diye. İnşallah yavaş yavaş daha güzel olacak ya her şey. Bu sıcakta inanılmaz bir şey. Herkese iyi günler.